Merhaba arkadaşlar, sıfırdan Almanca derslerimize devam ediyoruz. Bağlaçlar konumuza devam ediyoruz. Bu dersimizde neden bildiren bağlaçları göreceğiz. Weil, dığı için, eceği için, ması nedeniyle anlamı katar cümleye. Temel cümledeki olayın, eylemin nedenini belirten yan cümleler kurar. Er ist nicht gekommen, o gelemedi, weil der Otobüs eine Panne hatte. Otobüs kaza yaptığı için o gelemedi. Da, dığından, acağından, dığından dolayı anlamı katar. Genelde bilinen ve doğal olan nedenler için kullanılır. Da es regnete, yağmur yağdığından, konnten wir keinen Picknick machen. Piknik yapamadık. Evet arkadaşlar, bu bağlaçlar arasında esas itibariyle bir anlam farkı yoktur. Sadece küçük nüanslar vardır. Da bağlacı sebep herkes tarafından biliniyorsa, yani neden genelse kullanılır. Ama yerine weil bağlacı da kullanabiliriz. Fakat weil günlük konuşmada daha çok tercih ediliyor da bağlacına göre. Zumal en başta, her şeyden önce, özellikle, çünkü anlamındadır. Bir nedene daha önemli bir neden katmak ve nedeni pekiştirmek istenince kullanırız ve zumal vurgulanır. Yani kısacası sebep önemli olduğu zaman kullanıyoruz ve zumal'i vurguluyoruz. Ich gehe ziemlich oft ins Kino. Oldukça sık sinemaya gidiyorum. Zumal ich keinen Fernseher habe. Çünkü televizyonum yok. Evet arkadaşlar, tekrarımızı yaparak dersimizi sonlandıralım. Weil, dığı için, eceği için, ması nedeniyle anlamındaydı. Temel cümledeki olayın, eylemin nedenini belirten yan cümleler kurar. Da, ıdığından, acağından, dığından dolayı anlamındaydı. Genelde bilinen ve doğal olan nedenler için kullanılır. Zumal en başta, her şeyden önce, özellikle, çünkü anlamındaydı. Bir nedene daha önemli bir neden katmak ve nedeni pekiştirmek istenince kullanılıyordu. Evet arkadaşlar, diğer derslerimizde görüşmek üzere.